yüzde yüz haber başlıyor. Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı, Türkiye-Suriye sınırında yer alan Yayladağ Kara Hudut Kapısı'nın geçici olarak kapatıldığını bildirdi. Bodrum'da beş Rus rehberin sahte içkiden ölümü nedeniyle yargılanan yedi sanıktan üçüne yedi buçuk yıl, dördüne de doksanar yıl hapis cezası verildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda C H P Milletvekili Kamer Genç'e küfreden AK Parti Tokat Milletvekili Zeyit Aslan, partisinin Müşterek Disiplin Kurulu'nda ceza almadı. Şırnak'ın Cudi Dağı eteklerinde yol kenarında naylona sarılı iki ceset bulundu. Cesetlerin Kasım iki bin on ikide öldürülen P K K'lılara ait olduğu iddia edildi. Yıkımı büyük tepki gören ve defalarca yürüyüşlerle protesto edilen tarihi Emek Sineması iş makineleriyle tamamen yıkıldı. Türk Hava Yolları'ndan telefonla bilet satın alan Amerikalı çift, kodlama hatasından dolayı Senegal'in başkenti Dakar yerine Bangladeş'in başkenti Dakka'ya gönderildi. Sivas'ta iki komşunun karşılıklı şikayetleri mahkemeye taşınınca ceza Duman isimli köpeğe kesildi. Mahkeme Duman'a bir yıl kulübede bağlı kalma cezası verdi. Bir Nutella hayranı tarafından yaratılan Dünya Nutella Günü'nün kutlanmasına üretici firma Ferrero tarafından son verildi. Dolar Amerikan ekonomisinden gelen iyileşme sinyallerinin etkisiyle yükselirken dolar T L son bir yılın zirvesine çıktı. Bursa'nın Gemlik ilçesinde sağlık skandalı yaşandı. Ambulans verilmeyen hasta kamyonet kasasında başka bir hastaneye sevk edildi. yüzde yüz haber sona erdi.